Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugünkü videomuzda Brawl Stars'ta sonsuzluk modunda karakterleri deneyeceğiz. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Şimdi Mortis'i aldım bakalım. Ben de sizlerle ilk defa deneyeceğim. Nasıl bir özelliği var. Şimdi ilk saldırıya geçelim. Normal bir saldırısı var ama bayağı bir ileri gidiyor, baksanıza. <laughs> Ultisi neymiş?
Fly free, my pretties!
Oo, bayağı varmış bak. Bak şimdi buraya full alıyor.
Ringer of bats!
Bayağı iyi bu arada. Bu bayağı iyiymiş arkadaşlar. Şimdi bundan çıkalım.
Let's go!
Diğer karaktere geçelim. Kime geçelim?
It's time to level up.
Rock'a geçelim.
Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Oo, bayağı iyiymiş. Mayın bırakıyor bayağı bir. Bu bayağı iyi. Ultisi neymiş?
Oh yeah, turning up the boombox.
Duvar çıkarıyor.
The box goes boom!
Buraya kapattı. Güzel güzel. Bu karakter de o kadar şey yapılacak bir şey değil yani.
Boombox, baby!
Böyle ağımlı şamlı değil. Nita'ya bakalım. Bu ne lan? <laughs> Bu da uçuyor arkadaş. Hepsi uçuyor. Oha. Bu bayağı iyiymiş arkadaşlar. Ayıya bak sen. Şimdi arkadaşlar buradan Dynamike'la Bo'yu da deneyelim. Bo'yu da denedikten sonra videomuzun sonuna gelelim. Şimdi arkadaşlar lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Like atın. Daha fazla böyle Brawl Stars APK modları gelecek. Kanala abone olmanız ve like atmanız yeterli arkadaşlar.
Nasıl bir ulti lan? Oo, herkes öldü. Bir ulti atalım oraya. Dynamike'da böyle arkadaşlar.
I've got a short fuse!
Bir de Bo'ya bakalım. Bo'nun özelliği neymiş?
There is no death. Live strong as the mountains.
Bu oyunda ben Bo'yu çok seviyorum ya. Bo
My mind is clear.
o mayını da güzelmiş ultisi. Hemen deneyelim. Bu şey gibi. Bu bayağı iyi ya.
My mind is clear.
Başka bir denenecek bir karakter var mı burada güzel? O Bibi'ye de bakalım.
Let's play!
Bibi de güzeldir.
Let's play!
Bu normal. Ama menzili bayağı, bakın şimdi. Buradan vuracağım. Şunlar ölecek sanırım bak. Bak gördünüz mü? Menzili bayağı var. Ultisi neymiş?
Chew on this!
Aa, donut atıyor.
Konnichiwa! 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 Bubble! Konnichiwa! Bubble! Chew on this! Mr. Bat says hi.
Evet arkadaşlar, bir Brawl Stars sonsuzluk modunun videosunda daha sonuna gelelim. Eğer daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız, sonsuzluk modu, ondan sonra başka bir videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda yeni gelen karakter Colette'yi deneyeceğiz APK sunucusunda. Bunun için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ona göre ben bakacağım. Güzel bir like gelirse ve abonelik gelirse videosunu çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.